Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Rahman'ın kıymetli misafirleri, kime Kabe nasip olsa hüda rahmet eder, Hak sevdiği kulunu Kabe'ye davet eder. Yıllardır hasretle beklemiş olduğunuz kutlu yolculuğun ilk adımında bulunuyorsunuz. Rabbim yolculuğunuzu mübarek eylesin. Yolunuzu mübarek eylesin. Sevgili Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kavuştursun inşallah. Dünya gözüyle Esselamu Aleyke ya Resulallah. Esselamu Aleyke ya Habiballah. Esselamu Aleyke ya Seyyidel Evveline vel Ahirin diyerek selam verebilmeyi, bu güzelliği sizlere ikram eylesin inşallah. Medine-i Münevvere'deki günlerinizi tamamladıktan sonra Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyke la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek nidalarıyla beyaz ihramlarınıza bürünerek Zülhuleyfe'den ihram namazını kılarak Kabe-i Muazzama'ya doğru yola çıkmayı nasip eylesin inşallah. Kabe'ye vardığınız zaman burada sizleri uğurlamaya gelen bütün kardeşlerimizi de anarak orada yapmış olduğunuz duaları Rabbim kabul eylesin inşallah. Sayınızı meşkur eylesin, zembinizi mağfur eylesin, ticaretlerinizi lentebur eylesin inşallah. Yolunuz bahtınız açık olsun. Allah'a emanet olun. Güle güle gidin, güle güle gelin. Gidişiniz mübarek olsun, gelişiniz güzel olsun inşallah.